Sulasi, madisinin asıl harfleri 3 olan. Rubai, madisinin asıl harfleri 4 olan. Mucerred, madisinin asıl harflerinin üzerine harf eklenmeyen. Mezidu fihi, madisinin asıl harflerinin üzerine harf eklenen. Salim, asıl harflerinde illet harfi, hemze ve ted'if olmayan, bunlardan korunan. Gayri salim, asıl harflerinde illet harfi, hemze ve ted'if olan, bunlardan korunmayan. İllet harfi 3 tanedir. Vav, ya, elif. Ted'if, sülaside aynul fiil ve lamul fiilin aynı cinsten olmasıdır. Rubai'de faul fiil ve birinci lamul fiilin, aynul fiil ve ikinci lamul fiilin aynı cinsten olmasıdır. Ekreme'de her ne kadar hemze bulunsa dahi hemze asıl harflerden biri olmadığı için ekreme salimdir. Medettu ve zelzele asıl harflerinde ted'if olduğu için bunlar gayri salimdir. Thümme sonra İ'lem sen bil. Enne muhakkak el fi'lel munhasire fi hadil ebvabi, bu bablarda sıkışan fiil imma ya sulasiyun mücerredun salimun, sulasi mücerred salimdir. Nahu kerume, kerume gibi. Ve imma ya sulasiyun mücerredun gayru salimin, sulasi mücerred gayri salimdir. Nahu vaade, vaade gibi. Ve imma ya rubaiyun mücerredun salimun, rubai mücerred salimdir. Nahu dahrece, dahrece gibi. Ve imma ya rubaiyun mücerredun gayru salimin, rubai mücerred gayri salimdir. Nahu vesvese, vesvese gibi. Ve imma ya sulasiyun mezidun fihi salimun, sulasi mezidu fihi salimdir. Nahu ekreme, ekreme gibi. Ve imma ya sulasiyun mezidun fihi gayru salimin, sulasi mezidu fihi gayri salimdir. Nahu ev'ade, ev'ade gibi. Ve imma ya rubaiyun mezidun fihi salimun, rubai mezidu fihi salimdir. Nahu tedahrece, tedahrece gibi. Ve imma ya rubaiyun mezidun fihi gayru salimin, rubai mezidu fihi gayri salimdir. Nahu tevesvese, tevesvese gibi. Ve yukalu denilir. Lihadil aksami, bu kısımlara denilir. El aksamu semaniyetu, 8 kısım denilir.